Herkese merhaba arkadaşlar. Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Solana platformları, işte Solana borsaları ve NFT satılan Solana üzerinden işlemler yapılan platformlarda bize gerekli olan Solana Wallet için bir tane Solana Wallet uygulamasından bahsedeceğim. Solana ağları üzerinde ve Solana işte platformları üzerinde işlem yapmamızda bence en kullanışlı olan uygulama Phantom uygulaması. Bu yüzden sizlere Phantom Wallet'tan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle Phantom Wallet'ı nasıl kuracağınızdan bahsedeyim. İlk önce Google'a gelerek Phantom Wallet yazın. Zaten gördüğünüz gibi ikinci sırada Google Chrome'un Phantom seçeneği çıkıyor. Burada sizi Chrome Web mağazasına yönlendirecek. Burada Chrome'a ekle dediğiniz zaman eklentiyi Chrome Web mağazası üzerinden artık eklentiler kısmına eklemiş oluyorsunuz. Eklentiyi ekledikten sonra ilk iş buraya geliyorsunuz. Phantom Wallet'ı gördünüz. Burayı açıyorsunuz. Şu anda benim hesabım burada açılı. Siz bunu ilk kurduğunuz için sıfırdan açacaksınız. Bu yüzden burada Phantom Wallet'ınıza girdiğinizde sol üst tarafta menüyü görebilirsiniz. Buraya tıkladığınızda gördüğünüz gibi 1 ve 2 hesap bulunuyor. Ben 2 tane hesabı buraya import etmişim. Sizin burada hesabınız yoksa gelip buradan add kısmına basarak yeni bir wallet'ınızı buraya açabilirsiniz. Create new wallet diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi direkt yeni wallet bize açtı. Burada ayarlara tıkladığınızda export private key dediğinizde veya show secret dediğiniz zaman size hem private key'inizi burada gösteriyor. Alt kısımdaki seçenekte de kelimeleri gösteriyor. Bu şekilde cüzdanınızın key'ine ulaşabiliyorsunuz. Cüzdan açmak gördüğünüz gibi çok kolay. Tek tuşla cüzdanımızı açtık. Açtıktan sonra cüzdanımızı kaybetmemek için tekrar göstereyim. Şu an wallet'ımızın ana sayfasındayız. İlk cüzdan açtığınızda sizi buraya yönlendiriyor. Daha sonra sağda ayarlar kısmı var. Buraya geliyoruz. Burada iki seçenekten hem private key'imizi kaydediyoruz hem de kelimeleri kaydediyoruz ve artık cüzdanımızı sağlama almış oluyoruz. İşte bilgisayarınız çökse, Google Chrome silinse vesaire, bu cüzdan gitse kelimeler sizde olduğu için herhangi bir bilgisayardan tekrar cüzdanınıza ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde cüzdanımızı sağlama almış olduk. Burada change password dedi. Her Google Chrome'a girdiğiniz zaman sizden istediği normal elle oluşturmuş olduğunuz bir şifre. Buradaki Phantom Wallet'ı tekrar tekrar açabilmeniz için gereken bir şifre. Önemli değil. O şifreyi unuttuğunuzda zaten gene private key ile sıfırdan cüzdanınızı açabilirsiniz. Burada gene ayarlar kısmında isim yerini görüyorsunuz. Wallet'ınıza isim verebilirsiniz. Deneme olarak yapıyorum. Bu şekilde ismi de koymuş oluyorsunuz. Ana sayfaya geliyorum tekrar. Bu cüzdanı sol transfer etmek için de sol ağınızı bu şekilde görebilirsiniz. Receive'e bastığınız zaman burada herhangi bir wallet'tan veya borsadan yollayacağınız diye seçenek var. Bunu seçiyoruz mesela. Gördüğünüz gibi adres çıktı. İster barkodu okutursunuz, ister de cüzdanın alttaki cüzdan adresini alırsınız kopyalayarak. Bu şekilde buraya Solana transfer edebilirsiniz veya SPL token dediğimiz Solana ağındaki coinleri bu adrese transfer edebilirsiniz. Bu borsa adresi olmadığı için, tamamen size ait bir cüzdan olduğu için Solana'nın altyapısındaki mesela atıyorum SLIM vesaire bunları da destekliyor.
Rahatlıkla bu cüzdanı da kullanabilirsiniz Solana üzerindeki coinler için. Şimdi burada ana sayfada seçenek var. Buraya tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bu cüzdanda gözüken coinler var. Daha doğrusu bu cüzdanda bulunuyor fakat sizin cüzdanda gözükmüyor. Bunları kilidini buradan açarak cüzdanınızda gözükmesini sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık burada gözüküyor. Fakat bizde olmadığı için tekrar geri kaldırıyoruz. Buradan geri gelelim. Yine aynı yere tıklıyoruz. Bunların kilidini kapatıyoruz ve artık bunları görmüyoruz. Buradan coin ekleyeceğiniz zaman işte kontrat adresiyle birlikte de arama yapabilirsiniz. Bu şekilde cüzdan kurulumunu gerçekleştirdik. Daha önce Sollet cüzdan kullananlar buraya nasıl cüzdanını açabilir onu da göstermek istiyorum. Burada sollet.io'ya girebilirsiniz. Sollet.io'ya girdiğinizde buradaki cüzdanınızı açıyorsunuz. Daha sonra burada cüzdanımızın detaylarını görüntüleye tıklıyoruz. Yani buraya tıkladığımızda görüntüleniyor zaten. Burada export var. Export'a bastığınız zaman gördüğünüz gibi private key diyor. Burada size private key'i gösteriyor. Buradan private key'inizi alıyorsunuz. Gene Phantom Wallet'a girelim. Phantom Wallet'a girdik. Gene yeni cüzdan diyoruz. Yeni cüzdan ekle. Fakat bu sefer yeni oluştur değil, import diyoruz. Çünkü biz zaten Sollet'te açmış olduğumuz cüzdanı buraya import etmek istiyoruz. Import private key diyoruz. İsim veriyoruz, atıyorum Sollet. Geliyoruz buraya private key'i yapıştırıyoruz ve import'e bastığınız anda cüzdan buraya import edilmiş oluyor. Gayet basit. Biz gördüğünüz gibi zaten ekledik. SLIM Sollet diye isim koymuşum. Bu arada 56.7 SLIM var. Bunları biz airdrop'tan almıştık. Solanium sitesinin videosunu çekmiştim zaten. Buraya nasıl katılacağınızı, işte nasıl SLIM kazanacağınızı daha site platform açılmadan bahsetmiştim. Burayı kullanırken de Sollet cüzdanı kullanmıştık. Phantom daha iyi olduğu için ve daha kullanışlı olduğu için artık Phantom Wallet'a geçebilirsiniz. Sollet'teki key'inizi Phantom'a girerek Phantom uygulamasını kullanabilirsiniz. Buradan kazandığımız Slim'lerin değerini de görüyorsunuz. Gayet iyi bir şekilde değerlenmiş. İlk listelendiğinde hiç para falan etmiyordu bunlar. Şimdi gerçekten çok iyi değerlere ulaşmış diyebiliriz. Bu da Solana ekosisteminin ne kadar hızlı büyüdüğünü göstergesi. Burada Phantom Wallet'ta orta kısımda bir seçenek var. Buradan direkt Solana'nızı işte satabilirsiniz veya coinleri kendi arasında takaslayabilirsiniz. Sollet'i mesela gelip burada Raydium olarak çevirebilirsiniz. Ben 10 Solana'yı Raydium'a çevirmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi 0.38 centlik fee kesiyor. 119 Raydium olarak çeviriyor vesaire. Buradan coinleri kendi arasında takaslayabiliyorsunuz. Buradaki şimşek seçeneğinde yıldırım artık fark etmez. Buradaki simgeye tıkladığınız zaman da son gelen transferlerinizi görebiliyorsunuz. 3 ay önce mesela biz 56.7 SLIM kazanmışız ve cüzdanımıza gelmiş. 3 aydır da cüzdanda duruyor ve gayet iyi şekilde değerlenmiş. Şimdi bu ikinci seçeneği göstermek istiyorum. Burası da gayet önemli bir seçenek. Burada Solana ağında almış olduğunuz NFT'leri görüyorsunuz. Mesela NFT gittiniz satın aldınız Solana ile ve bunu Solana platformlarından bir tanesiyle gerçekleştirdiniz. Almış olduğunuz NFT burada doğrudan resim olarak gözüküyor. Bu gerçekten efsane bir şey. Onun da örneğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kendi NFT'lerinizi Phantom Wallet üzerinden bu şekilde görebiliyorsunuz. Doğrudan resim ile gözüküyor. Mesela BSC ağında vesaire bu o kadar kolay değil. BSC ağında veya Ethereum ağında cüzdanınızı Etherscan'da veya BSC Scan'da arattığınızda sadece kontrat adresini veya kodunu görüyorsunuz. Bu şekilde resmini göremiyorsunuz. Bir yerde listelemek veya satışa koymanız gerekiyor. O şekilde NFT'leri görebiliyordunuz. Phantom Wallet gerçekten buna güzel bir çözüm bulmuş. Artık cüzdanınız üzerinden bütün NFT'lerinizi resimli olarak görebiliyorsunuz. Şimdi Phantom Wallet nerelerde yarıyor? Mesela burada işte NFT Creator var. Solana ağı üzerinde NFT oluşturmanıza yarıyor. Burada gelip siz NFT oluşturacaksanız wallet'ınızı bağlamanız gerekiyor. Sollet ve Phantom var. Gördüğünüz gibi Phantom Wallet'ı rahatlıkla buraya bağlayıp burada işlemler yapabiliyorsunuz. Gene Solanium.io sitesine geldiğimiz zaman Connect dediğinizde Sollet, Solflare ve Phantom çıkıyor. Yani bildiğiniz bütün Solana NFT işte satış siteleri vesaire Solana üzerinde olan her türlü projede cüzdan bağlamak gerekiyorsa burada Sollet ve Phantom rahatlıkla bağlanabiliyor. En kolayı da Phantom olduğu için bütün platformlara Phantom cüzdanınızı rahatlıkla bağlayabilirsiniz. Bu şekilde ilk kendi Solana cüzdanınızı açmış oluyorsunuz. Bu tarz platformlarda işte NFT almak ve işlemler yapabilmek için cüzdanınızda Solana bulundurmanız gerekiyor ve her işlemde Solana'yı komisyon olarak ödüyorsunuz. Doğal olarak cüzdanında Solana bulunması gerekiyor. Şimdi tekrar Phantom Wallet'ımızı açıyoruz. Burada üstte adresimiz gözüküyor. Bunu kopyaladık ve Binance'e geliyoruz mesela. Burada çekme tuşuna basıyoruz. Binance'ten artık paranızla birlikte Solana alıyorsunuz. Solana aldıktan sonra kripto çekim işlemleri. Burada Solana seçelim. Solana'yı seçtik. Adresi buraya giriyoruz ve göndermek istediğimiz miktarı buradan gönderim yapıyoruz. Gönderdikten sonra Solana'lar zaten cüzdanımıza geçmiş oluyor. Bizim şu anda cüzdanımızda Solana yok, Slim var. Birinci cüzdana geçiyorum. Birinci cüzdanda da geçmiş transferleri göstereyim. Gördüğünüz gibi daha önce 5 Solana transfer etmişiz, geri almışız. İşte tekrar bir yere yollamışız, NFT almıştık. NFT alımı gerçekleşmeyince bize paramızı iade ettiler vesaire. Bu şekilde Solana işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz diyebilirim. Birkaç cüzdan açmak isteyenler varsa dediğim gibi buradan cüzdan ekleye tıklayarak ister Sollet'teki cüzdanlarını buraya taşıyabilir, isterseniz sıfırdan create diyerek yeni bir cüzdan oluşturabilirsiniz. Bu şekilde Phantom Wallet'ın kullanımından bahsettim. Gerçekten çok detaylı bir kullanışa sahip. Solana üzerindeki gayet güzel ve kullanışlı bir cüzdan uygulamalarından bir tanesi. Bu uygulama ile, bu wallet ile gayet her yerde işlemler yapabilirsiniz. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Birçoğunuz belki ilk defa bir Solana cüzdan adresine sahip olacak. Birçoğunuzun zaten vardır, bilemem. Ama eğer Solana ağında bir cüzdanınız yoksa bu videodan sonra gelip burada Phantom üzerinden bir cüzdan açmanızı tavsiye ederim. Her ağda bir tane cüzdanınız bulunsun. Kelimeleri kaydetin. Bir şekilde para zaten oradan buradan kazanmaya çalışıyoruz. İşte NFT alıp satıyoruz, al sat yapıyoruz vesaire. Bunlar para kazanma vesaire, tamam. Bunun gerçekten birçok yolu var. Ama para kazanma dışında bu bilgileri de öğrenmenizde fayda var.
Her türlü ağda kullanımı nasıl yapılır, Solana ağı nasıl kullanılır, işte MetaMask nasıl kullanılır, o da YouTube kanalımızda mevcut. Bunların videolarını inceleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bu tarz bilgilerin gerçekten çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Sizi kimseye zorunlu tutmaz. Tamamen kendi öğrendiğiniz bilgileri rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kimsenin eline bakmazsınız. Bu yüzden bilgi çok önemli arkadaşlar. YouTube kanalımızda her türlü cüzdan uygulamasını öğrenmeye çalışın. Cüzdanlarınızı açın. Kelimelerinizi kesinlikle kaydedin. Bütün platformları öğrenmeye çalışın. Kendinizi bu alanda ne kadar geliştirirseniz para size zaten o kadar hızlı gelecektir. Yani para kazanmaya değil, bilgiye odaklanın. İnanın bilgiye odaklandıktan sonra siz istemeseniz bile o kadar çok şey biliyorsunuz ki artık paranın nereden gelebileceği, nerelerden fazla kazanç elde edebileceğiniz vesaire kafanıza oturuyor. Artık kendi stratejilerinizi belirlemeye başlıyorsunuz. Bu yüzden ilk hedefiniz buradaki temel bilgileri öğrenmek olsun. Sonra zaten dediğim gibi parayı kazanacaksınızdır. Merak ettiğiniz cüzdan uygulamaları varsa yorum olarak atabilirsiniz. Sizler için inceleriz. Merak ettiğiniz projeler varsa veya işte hocam bize şu konu hakkında bilgi verir misiniz derseniz YouTube kanalımızda bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Kesinlikle yorumlarınızı okuyoruz, not alıyoruz. Vermiş olduğunuz içerik konularını kaydediyoruz. Sırasıyla çekmeye çalışıyoruz. Kesinlikle kimseyi aksatmıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bu şekilde bekliyoruz. Hepinize bol kazançlar ve iyi günler dilerim.